Evet. Arkadaşımın verdiği adres bu. Mahvedeceğim seni küçük haylaz. Acaba evde annesi babası var mı? Eğer varsa gitmelerini beklemem lazım.
Kovboy film istiyorum baba.
Pazara gideceğiz ama. Pazara gitmeyeceğiz mi annesi?
Pazara gidelim de Ali Necati bu sıcakta gelmesin. Burnu kanar babası.
Evet, burnun kanar.
Tek başına mı kalacak?
Bir şey olmaz ya, zaten pazar şurası, 15-20 dakikada gider geliriz.
Evet doğru.
Sen ne yapacaksın evde?
Sen ne yapacaksın?
Ben de kovboy filmini isteyeceğim.
Oy yerim ben seni.
Kovboy filmi mi?
Abur cubur da almak istersen yanına abur cuburlarından da alabilirsin sonra.
Tamam bari bir tane de oradan derken bir markete gittim, bana abur cubur alır.
Tamam, marketten alırız.
Tamam alırız.
Alır.
Bak babaannen yukarıda, eğer canı sıkılır bir şey olursa yukarıya çıkabilirsin, tamam mı?
Ne yapalım?
Tamam, Elis de var zaten.
Evet, Elis de var zaten.
Bildiğin kovboy filmi izliyor ya.
Hey ya, bakar mısınız?
Bir de dondurmuş.
Kovboy filmi açmış. İyi o zaman biz gidelim pazara. Tamam mı anneciğim? Sen evde uzan, dinlen.
Hı hı, tamam.
Bak klimamız da açık. Abur cuburlarından yiyebilirsin. Bir şeyler ye.
Evet, bugün çok yorgunum.
Ama bak bir yerleri dağıtma çok fazla, tamam mı anneciğim?
Tamam, bugün çok.
Biz hemen 15-20 dakikada geliriz.
Zaten bugün çok yorgunum.
O yorgunsan sen dinlen o zaman. Hadi görüşürüz anneciğim.
Tamam aşkım ben aldım.
Biz hemen geliriz, tamam mı annem?
Olur.
Hadi görüşürüz.
Çok içime sinmedi ama.
Bir şey olmaz, ne olacak sanki?
Ne bilmiyorum.
15-20 dakikada gidip geliyoruz pazara. Sıcakta gitmesi daha kötü.
İnşallah. İnşallah bir şey.
Terliyor, burnu kanıyor. Sıcakta daha zor olur hayatım valla. Biz gidelim.
Aha, biri çıkıyor kutudan. Ha. Annesiyle babası gidiyor, işte bu. Tamam, şimdi sen görürsün küçük haylaz.
Gelelim biz de, yoksa çok sıcak.
Tamam. Hadi gidelim. İyi, gittiler, gittiler, gittiler. Gittiler oley. Şimdi siz göreceksiniz. Siz göreceksiniz. Heh. Evde yalnız. Televizyon izliyor. Nerede göremiyorum ama buradan girebilir miyim ki?
Annem güldü. Oh rahat rahat televizyon isterim. Bu film de güzel bir filmdi. O filmlerini severim. O kim ya öyle? Market atmış. Hırsızını güzel kaçırmıştım. Şimdi sana tuzak da kurayım da dur. Heh, aldı. Kumandayı alayım. Kumandayı saklayayım burada. Şimdi çarşafı da çizeyim de hayalet olurum.
Nerede? Heh, bu da. Annemle babam bu ev varmış. Acele etmeliyim. Eve diyecek. <laughs> Bunu da buraya saklayayım.
Bilir miyim ki? Ama bu demir nasıl kırılır ki? Girersem mahvedeceğim onu. Buradan giremem. Kapıyı zorlamam lazım. Pencereden giremedim. Kapıdan nasıl gireceğim ya? Ah. Şimdi şansa bırakmamalıyım. Bu evin başka bir girişi yok mu ya?
Buldum. Suyun içine biraz tuz dökeyim. Önce hepsini dökerim. Allah, bu paket aldım. Biraz süt dökeyim elimde. Elimde biraz tuzlu su dökeyim. Koyalım. Biraz tuz alalım. Evet, sus dökeyim. Ay geliyor. Ay geliyor. Ah geliyor. Acele etmeliyim. Tuzluyu dökeyim hemen.
Şurada bir şeyler var. Bir de orayı deneyeyim en iyisi. Bir de burayı deneyeyim. Bir de burayı deneyeyim en iyisi. Ah. Kedi de. Bu kedi de. Buradan girebilir miyim?
Şimdi buradan girmeye çalışıyor. Şurada kablo vardı. Onu alayım da elektrik teline sokayım. <laughs> Elektrik çarpsın. İşte bu elektrik kablosuydu. Dur şöyle sıkalım şurayı. Tamam işte oldu. Elektrik çarpar. Burada tabletimi alayım. Sana saklanayım. Saklanmayayım. Şimdi hayalet sesini açabilirim. Evet şimdi.
Tek çare kapıyı açmak. Başka çare yok. Evet. Şimdi bu kapıyı öyle bir omuzla vuracağım ki kapı açılacak. Başka çaresi yok. Ay! Ah! Açıldı. Kırıldı galiba. Ah! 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 Bu nasıl bir ev ya? Daha ilk baştan mahvoldum. Ah! Ah!
Ah, açılmıyor. Açacağım bunu. Sen göreceksin küçük. Yaramaz seni.
Kapıdan sesler geliyor. Kapıyı zorluyor. Hemen saklanmalım yerime. <laughs>
Ah, açıldı. Seni gidi küçük haylaz seni. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak acaba? Annem baban evde yok. Seni mahvedeceğim küçük haylaz. Beni uyarmıştı. Dikkat et çok haylaz demişti o. Neredesin? Nerede?
Aha geldi. Ay şimdi yalı yapacağım. Şu televizyon başlatayım.
Nerede?
Kımıldamayın. Atın silahlarınızı.
Ne silahı ya? Allah!
Dönüp duvara yaslanın.
Tamam dönüyorum.
Soyunun.
Ne soyunması ya? Bu çocuk silah mı kullanıyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Hey!
Başınıza bela gelmesini istemiyorsanız hududu geçin. Hadi!
Ne hududu ya? Evdeyim ben ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Çocuk televizyon izliyormuş. Aklım aldı ya. Bu televizyonu kapatmam lazım. Televizyonu kapatmam lazım. Nerede bunun kumandası?
Biz bu adamla başa çıkamayız.
Kumanda yok.
Aklın varsa sen de durma kaç. Biz ölümden zor kurtulduk. Hadi eyvallah.
Kumanda yok ya. Ha burada.
Abi biz bu adamı aklayamayacağız.
Nasıl elektrik çarpmadım oh olsun. Öleceksin. Hem mahvedeceğim kötü adam. Bak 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 bak. Yerde yatıp kaldı. Eğer kalkarsa pişman olur.
Elektrik çarptı beni. Mahvettin beni. Haylaz çocuk. Küçük haylaz seni mahvedeceğim. <laughs> Su yok mu burada? Ah. Ah. Ah, şurada su varmış. O sudan biraz içeyim bari. Ah. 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 Şuna bak yandım ya. Ah. Ah.
Bu ne biçim bir su? Dünyadaki bütün tuzları bunun içine koymuş Allah'ım. Çocuk seni bir affedeceğim. Neredesin sen?
Demek sen hala gitmiyorsun. Şimdi de ölsün sen. Şimdi hayat alayım.
<laughs> Burası nasıl bir ev ya böyle? Hayaletler, cinler, periler ne oluyor burada? Ne oluyor ya? Allah'ım! Bu ne? Allah'ım! Aşkım, bu kim ya kaçtı bizim evden?
Ne bileyim baksana koşa koşa gidiyor.
Gel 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 gel, bizim evden kaçtı gel.
Gel Ali Necati.
Aa, oğlum, Ali Necati.
İbrahim Ali Necati'ye bak.
Oğlum nasılsın?
İyi.
Ne oldu bebeğim evde?
Anneciğim.
Maskeli geldi.
Allah Allah.
Nasıl biz yokken mi geldi?
Evet, ben de ona çok kötü şeyler yaptım.
Şuna bak ya.
Böyle hayalet oldum.
Başka?
<laughs>
Başka ona oraya elektrik verdim. Suyu şuna döktüm ve elektrik verdim ona.
Ay elektrik çarptırmış adamı. Hele şuralara bak kapkara olmuş.
Tostu su verdim. O tostu şişti, mahvettim onu.
Ya şuna bak ya.
Ya sen evde tek başına nelerle mücadele etmişsin. Niye babaannene çıkmadı?
Aslan oğlum benim. Ben sana ne dedim? Tek bırakmayalım aşkım dedim ya.
Ay kurban olurum ben sana. Korktun mu anneciğim?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Olmadım.
Korkmadın mı? Aslan oğlum benim.
Aslan oğlum benim be.
Aferin sana.
Babasının oğlu be.
Aferin bebeğime.